Bugün günlerden 20 Ocak 2021. Bundan tam 32 sene önce bir şehir tamamen yasa bürünürken Türk futbol tarihinin de yakın geçmişteki en trajik olaylarından birisi yaşanmıştı. Bugün rengarenk bir şehre siyah renginin eklendiği, karanlığın hüznüyle birlikte çöktüğü bir gün. Bugün benim de doğduğum ve büyüdüğüm kent olan Samsun'un ve Samsunspor'un kara bir güne uyanışının 32. yıl dönümü. Tam 32 yıl önce bugün Malatyaspor deplasmanına giden Samsunspor kafilesinden 5 kişinin hayatını kaybettiği kabus gibi bir gün bugün. Gelin sizlerle beraber bu kazanın öncesini ve sonrasını hatırlayalım. Hatırlayalım ki Türkiye'nin en büyük şehirlerinden birisi olan Samsun'un yaşadığı bu travmayı hiçbir zaman unutmayalım. Hasbi Menteşoğlu'nu muhakkak duymuşsunuzdur. Yıllarca Samsunspor'u ailesi yerine koyan namı diğer Hasbi Ağa. Hasbi Menteşoğlu 20 Şubat 1984'te Samsunspor Başkanı seçildiğinde Samsunspor 2. Lig'de mücadele ediyordu. Hasbi Menteşoğlu da harbi ağalardandı. Öyle bir mal varlığı vardı ki bugün dilim bile varmıyor söylemeye. Hasbi Ağa göreve geldikten sonra yakın çevresine ilk olarak şu sözleri söylemiş. Öyle bir takım kuracağız ki tüm şehir bizimle gurur duyacak. 1985-86 sezonunda şampiyonluğu 8 puanla kaçırarak tarihinde ilk kez Süper Lig şampiyonluğuna yaklaşan Samsunspor ligi 3. sırada tamamlasa da yakaladığı jenerasyonla taraftarlarına ümit aşılamıştı. Şehirdeki o pozitif hava biliyordu ki bu takım eninde sonunda şampiyon olacak ve bu şampiyonlukta 5 sene içinde muhakkak gelecek. Nasıl hissedilmesin ki? Kadroyla şehir kenetlenmişti bir kere. Samsunspor taraftarlarını bilenler bilir. Samsunspor taraftarları şehrine ve takımına asla ihanet etmeden bütün yolu beraber yürür, bütün cefayı da takımla beraber çeker. 85-86 sezonunda üçüncülüğün ardından sonraki sezon bu sefer sadece 5 puan farkla Samsunspor şampiyonluğu kaçırmıştı. Takım yine 3. olmuştu ama taraftarlar o kadar emindi ki kesin artık biz şampiyon olacağız ve 5. büyük de biz olacağız diyorlardı. Sadece Samsunlular değil, bütün Karadeniz buna inanmıştı. Çünkü herkes biliyordu ki 3 İstanbul şampiyonluğunun yanına 2 de Karadeniz şampiyonu yakışırdı. Her ne kadar Trabzon ve Samsun şehirleri pek sevişmez dense de ikisi de aslında hep tartışan iki kardeş. 1987-88 sezonuna ise Samsunspor flash bir ayrılıkla girmişti. Takımın en iyi oyuncusu ki kendisi zaten yıllar sonra Avrupa'nın da en iyi futbolcusu olarak anılacaktı. Tanju Çolak Samsunspor'dan Galatasaray'a transfer olmuştu. Ligin ilk 8 haftasında yalnızca bir galibiyet alarak aha da kesin düşecekler dense de sonrasında toparlayıp ligi bu sefer 4. bitirmiştir. 60 puanla ligi 4. sırada bitiren Samsunspor inatla onlar hakkında küme düşecek diyenlere yo biz hala iddialıyız, biz bir şekilde bu sezon olmasa da seneye şampiyon olacağız demiştir. Hatta o ilk 8 haftada kaybolan puanlar olmasaydı belki şampiyon bile olabilirlerdi. Ve o sezon 1988-1989 sezonu Bütün bir şehrin unutmak istediği, hatta bütün bir Türkiye'nin unutmak istediği kara sezon. Sezon başında Zafer Çabalar, Fatih Uraz, Besim Durmuş, Ümit Aday, Yücel Çolak ve Jovanovski gibi kadro iskeletinde önemli olan oyuncuları kaybetmiş Samsunspor'da hedef bu sefer ilk 5'ti. Aynı geçtiğimiz sezon gibi kötü başlamıştı Samsunspor lige. İlk 19 haftaya 19 puanla 14. sırada tamamlamıştı. Tamam, işler kötü gidiyordu ama yine de bütün şehir takımdan umutluydu. Hem ilk 5'le de arasında yalnızca 16 puan fark vardı. Evet, belki biraz fazla ama geride de kocaman bir devre vardı ve bir ayla bu fark kapatılarak Samsunspor ligi ilk 5 içinde kapatabilirdi. 12 Aralık 1988'de teknik direktör Şükrü Goran'ın görevine son verilmesinin ardından Samsunspor çareyi uzaklarda aramamıştır. Takımın başına takımı en iyi bilene, yani bir Samsunspor efsanesi olan Nuri Asan'ı getiren Samsunspor takımı bir efsaneye emanet etmiştir. Samsunspor teknik direktörü olarak çıktığı ilk iki maçta bir galibiyet bir de mağlubiyet alan Nuri Asan iyi futbol oynatarak şehre tekrar ümit vermiştir. Üçüncü maçından mutlak galibiyet almak isteyen Nuri Asan, Malatyaspor maçına da en iyi şekilde hazırlanmıştı. Ligin ikinci devresinin ilk maçını oynamak üzere Malatya deplasmanına yola çıkan Samsunspor'un o deplasmanı futbol öykülerinde son deplasman olarak anılacaktı ne yazık ki. Saat 9.30 sularında Samsun'un Havza ilçesinde Samsunspor kafilesini taşıyan otobüs bir kamyonla çarpışarak uçuruma yuvarlanmış ve bir şehri ağlatmıştır. O zamanlarda şu andaki gibi yollar, teknolojiler ve şartlar gelişmiş değil. Öyle tek bir telefonla veya tek bir tıkla ambulans 5 dakika içerisinde olay yerine gelemiyor. Samsunspor'un kazazedelerine ilk yardımı aynı yolda geriden gelen ve Diyarbakırspor deplasmanına gitmekte olan Çarşamba Spor kafilesi yapmıştır. Samsun şehrinin diğer takımı olan Çarşamba Sporlu yönetici, futbolcu ve görevliler kazaya uğrayan Samsunsporluları tek tek otobüsten çıkartarak Havza Devlet Hastanesi'ne taşımış ve hatta kan vermişlerdir. Bu korkunç kaza sonunda teknik direktör Nuri Asan, futbolcular Muzaffer Badalıoğlu, Mete Adanır, Zoran Tomiç ve takımın otobüs şoförü Asım Özkan hayatını kaybetmiştir. Kazada hayatını kaybeden futbolcular arasında yer alan Kıbrıs asıllı Türk futbolcu Mete Adanır, kazadan bir gün önce takım arkadaşlarını gördüğü bir rüyayı anlatarak vefat ettiğini söylemiştir. Bu korkunç kaza sonucunda hayatta kalan oyuncuların büyük bir çoğunluğuysa ciddi bir şekilde yaralanmış ve büyük çoğunluğu futbolu bırakmak zorunda kalmıştır. Takım kaptanı Emin Kar, futbolcu Erol Dinler ve takım malzemecisi Halil Bayraksa bu kazadan sonra sakat kalarak malulen emekli olmuştur. Türk futbol tarihini derinden yaralayan ve Samsunspor'un kırmızı beyaz renklerine siyahın eklendiği gün olarak bilinen bu korkunç kaza Türk futbol tarihine 20 Ocak faciası adıyla kazınmıştır. Bu kazadan sonra Samsunspor, Türkiye Futbol Federasyonu'nun sağladığı özel statüyle kalan maçlarını oynamamış ve her maçtan 3-0 mağlup sayılsa da o özel statüyle ligde kalmıştır. Hatta Samsunspor 1988-1989 sezonunun onur şampiyonu ilan edilmiştir. Ligde kalsa ne olur? Evlatlarını kaybetmişti Samsunspor. Bir takım düşünün, bir şehre umut olsun. İşte evlatlarını kaybettikten sonra Samsun şehri de futbola tamamen küstü.
Şehir Samsunspor'u unutarak o kara yılı da unutacağına inandı. Ta ki geçtiğimiz seneye kadar. Yüksel Yıldırım, Ertuğrul Sağlam ve tüm camia biliyordu ki hayatını kaybeden güzel insanları gururlandırmanın tek yolu bu şehre şampiyonluk getirmekten geçiyordu. Canla başla mücadele eden Samsunspor için bu sezon şahlanış sezonu. TFF 1. Lig'de şampiyonluk yarışı veren ve hedefi Süper Lig şampiyonluğu olarak belirleyen Samsunspor'un artık niçin mücadele ettiğini sanıyorum anlıyoruz. Samsunspor taraftarlarının onların forması vardı. Arma için can verecek sözleriyle de bu videoyu noktalıyoruz. Samsun'un, Samsunspor'un ve Türk futbolunun bir kez daha başı sağ olsun. Umuyoruz ki hiçbir şehir ve hiçbir kulüp bir daha asla ama asla böyle büyük bir acıyı yaşamaz. Sevgili izleyenler, videonun sonuna geldik. Siz de kanalımıza abone olarak Fanatik Gazetesi YouTube kanalına destek olabilirsiniz. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.